Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Sizlerin günü. Tabii yıl içerisinde şanslısınız. Sizin 3 gün 3 defa gününüz var. Bizim bir günümüz var. O günümüzle de sizin gününüzle çakıştığı için de bizim günü de arada kaynatıyorsunuz. Bunu da söylemek istiyorum. Bugün aynı zamanda 10 Ocak İdareciler Günü. Ama tabii 10 Ocak Çalışanlar Günü, Çalışan Gazete Günü daha baskın olduğu için biz araya kaynıyoruz. Biz de artık bunu kendi aramızda idare edeceğiz. Tekrar teşekkür ederim katılımınızdan dolayı. 10 Ocak <clears throat> elbette meslekteki hem yerelde hem ulusalda çalışan gazetecilerimizin, basın mensuplarımızın hem meslek günü, mesleki iş dayanışmasından sağlamak, mesleğin sorunlarını konuşabilmek, bir kurumlar arası ilişkileri güçlendirmek adına böyle özel bir gündür. Günlere hep önem verdiğimi ifade ediyorum. Niçin önemsiyorum? Hem o günün o meslek içi, meslek içi dayanışmayı, mesleğin görünürlüğünü, mesleğin sorunsal tarafına bakmak, hem de geleceğe dair güzel tahayyüller kurabilmek adına bütün meslek gruplarının günleri değerli olduğunu her zaman söylemişimdir. Tabii sizin mesleğin hem kamusal tarafı hem özel tarafı olması hasebiyle bir özel taraf vardır. Yıllardır bizlere bir mülki idare amiri olarak basın mensuplarıyla, hasreten de yerel basınla yakın işbirliğimiz, diyalogumuz her zaman olmuştur. Ve şunu da söylemek istiyorum ki gayri ekseriyette de çok sağlıklı bir diyalogumuz olduğunu ve şehrin heyecanını birlikte nüfuz ederek aynı yola birlikte bakabilmeyi başardığımı geçmiş yıllarda müşahede edip burada da aynı anlayış içerisinde olduğumu söylemek istiyorum. Bundan dolayı size teşekkür ediyorum. <clears throat> Yaklaşık 7,5 aydır Urfa'da 8 aydır görev ifa ediyorum. Hamdolsun yani böyle ağız tadıyla, gönül hoşluğuyla güzel bir yolculuğumuz birlikte oluyor. Mutlaka hiçbir şey dört dörtlük değildir. Elbette hayat meşgale içerisinde, aile içerisinde bile bazı inişler, çıkışların olması çok çok normaldir. Ama genel anlamda da şunu özellikle ifade etmek istiyorum ki valilikle, kurumlarımızla, basınımız arasında iyi bir yaklaşımın olduğunu, iyi bir anlayışın olduğunu, iyi bir birlikteliğin olduğunu da ben özellikle ifade etmek istiyorum. Daha iyi olacağına yürekten inanıyorum. Bu şehir hakikaten dinamik bir şehir, hareketli bir şehir ve bereketli bir şehir olduğunu söylemek istiyorum. Bu hareketliliği, bu bereketliliği, bu güzelliği de sizlerin kalemiyle, sizlerin fotoğraf makinesi karesiyle, fotoğrafınızla, sizin duygularınızla da güzel bir şekilde yansıtılacağına inanıyorum. Masada sohbet ediyorduk az önce arkadaşlarla.
80 ildeki, 81 ildeki basın, yerel basınla, şehir arasındaki diyalogla Urfa'nın şehirle basın arası diyaloğu nasıl? Şunu arkadaşlar söylemek istiyorum. 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Bir farklılık yok. Herkes bulunduğu yerin hep farklı olduğunu zanneder. Değil arkadaşlar. Biz farklı şehirlerde çalıştığımız için o kıyaslamayı çok rahat yapabiliriz. Şunu özellikle ifade edeyim. Geçmiş dönemde çalıştığım şehirdeki basındaki yaklaşımla buradaki yaklaşım arasında da benim farkım yoktur ve iyi bir uhuvvetim olduğunu memnuniyetimle özellikle ifade etmek istiyorum. Bunu altını çizerek paylaşmak istiyorum. Benim Urfa olarak önce gününüzü kutluyorum. Rabbim ağız tadıyla güzel bir şekilde güzel hizmetler yapmayı severek, aşkla güzel bir mesleğini güzel bir şekilde icra etmenizi istiyorum. Hakkaniyetli, vicdanlı ve doğru ve tarafsız bir anlayışla ve millete ve ülkesine, millete güzel hizmet etmenizi Rabbime niyaz ediyor ve günü öncelikle kutluyorum. Ve şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Benim basın mensuplarından en çok arzu ettiğim husus nedir? Şimdi az önce masada şunu söylüyordum. Her şey tek taraflı beklenir. Nasıl beklenir? Biz idareciler deriz ki ya bizi fazla eleştirmeyin. Bizim bazı eksiklerimizi fazla görmeyin. İşte kamu hizmetlerinde aksayan tarafları görmeyin. Ya niye yazıyorsun bak biz hani şey yapıyoruz falan. Öbür tarafta tabii doğal olarak da bu anlayıştan dolayı da biraz tabii rahatsız oluyor. Öbür tarafta der ki tabii mesleğin cilvesi, bir haber yapacak, bir tıklanması lazım. Kamusal bir sorumluluğu var. Kamuoyu denetimi yapıyor. Halk nezdinde bir karşılığı var. Onun da o taraftan beklentisi var. Dolayısıyla biz aslında asgari müşterimiz nedir? Bunu konuşabilmek lazım. Ben açıkçası eleştirilmeyen bir idareci olmak istemiyorum. Eleştirilen olmak istiyoruz. Nedir? Hizmetlerimizle. Duruşumuzdadır, duruşumuzda değil, giyimimizde değil, kuşamımızda değil, hizmetlerimizde. Ben bazen kritik dokunuşlar yaptığım hususlar basından çıkan bazı konulardır. Bir şehrin bir köy okulunda bir sorun veya Bilecik'in bir köy okulundaki bir öğretmenin durumu basından öğrendiğim zaman ben teşekkür ediyorum, müdahale ediyorum. Bu bir kamuoyu denetimidir. Derdini anlatamamış, derdini ifade edememiş, kurumsal karşılık görmemiş, derdini bu kanaldan anlatmış ve o kanalda bu tarafa kadar geldiği için de bir yüksek sorumluluk duygusunda olan bizler de bunun için adım atmak zorunluluğu ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla bu tür anlayış içerisinde bir defa yöneticilerimizin olması gerektiğini söylemek istiyorum. Ben açıkçası şurada hepiniz buradasınız.
Belki kaleminizi bazen bizi üzecek şekilde yazanlar olmuştur. Asla ve kata neden yaptığınızı hiçbir zaman sorgulamadım. Ve elbette insan fıtrattır, üzülebilir. Ama şunu söylemek istiyorum ki bunlar hayatın cilveleri, önemli olan asgari müşterekte buluşabilmektir. Şehrin asgari müşterekleri nedir? Bizim kendi kişisel duygularımız, kişisel beklentilerimiz şehrin önüne geçtiği zaman bu şehrin istikbaline, hayrın önüne geçtiği zaman sorun o zaman. Asgari müştereğimiz nedir? Benim az önce masada arkadaşlarımdan söylediğim şudur. Bunlar kamuoyu denetimi açısından şehrin daha iyi hizmet alıp, daha iyi hizmetlerin yürütülebilmesi, daha iyi hizmetlerin yapılabilmesi için bunlar yapılması olmakla birlikte şehri bazen yoran, şehrin imajını dışarıda bazen sorunsalı çok ön plana çıkarılarak yapılan haberlerde biraz dikkat etmemiz gerektiğini özellikle ifade etmek istiyorum. Benim demek istediğim asgari müştereğimiz budur. Bizim beklentilerimiz sizin hizmet anlayışınızın birleştiği noktanın bu olduğunu, bu olması gerektiğini kamuyla paylaşmak istiyorum. Nedir diyeceksin Sayın Valim? Sorun mu var şehirde? Hayır. Ama bu şehir çok dinamik bir şehir, çok hareketli bir şehir. Çok sosyal olaylarıyla, sosyal yapısıyla, ekonomik hareketliliğiyle, sınır ötesindeki durumuyla, bölgesel potansiyeliyle, tarımsal durumuyla Türkiye'de farklılığı olan bir şehirdir. Dolayısıyla bu hareketlilik içerisinde ister istemez ülke gündemine düşebilecek hususiyetler de olabilmektedir. Bunun için de bu tür haberler yapılırken, bu tür kalemimizi buna yönelik oynatırken de şehrin imajını bozan, zedeleyen bir anlayışta bir haber olmamasını mutlu eder. Takdir sizlerin. Mesela şimdi bizler akşamleyin de konu gündeminde olduğu için buraya girebilirim. 7-8 aydır görevdeyiz. Üst yönetimin tamamı hemen hemen değişti. Emniyet, jandarmasıdır, işte adli teşkilatımız ve benzeri kuruluşlarımız. Ve her dönem kendi havasını oluşturur. Geçmiş dönemdeki bizlerden önceki arkadaşlarımız güzel hizmetler yapmışlar. Meslektaşımız Abdullah Bey olsun, emniyet teşkilatımız olsun, jandarma teşkilatımız olsun. Hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Biz de buraya geldik. Kendi rengimizi, kokumuzu, kendi heyecanımızı şehre katmamız lazım. Yani bu anlayış içerisindeyiz. Bir adım öteye götüremedikten sonra bir şehri bu makamları işgal etmenin de bir anlamı olmadığını özellikle ifade etmek istiyorum. Ve sağ olsun emniyet teşkilatımız şöyle kendini hızlı yeni bir atama silsilesiyle, yeni bir heyecanla, jandarma aynı şekilde uyuşturucu mücadelede daha böyle komplike, daha hızlı ve bir öncekilerini de üstüne koyarak da bir süreç yönetmeye başladık. Ve Türkiye'de son 5-6 ay içerisinde en çok operasyonu yapıldı, en çok gözaltılar yapıldı, en çok tutuklamalar yapıldı ve en çok maddi ele geçirildi il Urfa oldu. Ve şunu söylemek istiyorum, teknik takiplerde emniyetimiz de buradaydı görebildiğim kadarıyla. Teknik takiplerimizde Kendi aralarında konuşmalarında malzeme bulamamaktan dertleniyorlar. Teknik tarafıyla değil mi müdürüm? Kendi aralarında malzeme bulamıyoruz. Bu noktaya getirdik. Mücadele devam. Ama şunu söylüyoruz. Mücadele sadece polisi tedbir olmadığını söylemek istiyoruz. Bunun eğitim boyutu var, rehabilite boyutu var. Bunun ilişkin çalışmalarımız var da var. Spor kulüpleri güçlendirmek bir mücadeledir. Okullarda eğitimler bir mücadeledir. İş alanlarının oluşturulması bu alanla ilgili bir mücadele. Ama bu konuyu mesela ilk geldiğim zaman sürekli herkesin böyle paylaşması, adeta şehre bir kasvet ortamı oluşturulmuş gibi durum vardı. Yani sorundan kaçmayacağız, sorunu paylaşacağız, sorunu yazacağız ama sürekli böyle sorun vardır diye yazıp da şehrimizi bu kasvetin, bu anlayışın esiri etmemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Demek istediğim nokta bu. Sorunlardan kaçmayacağız. Sorunlar bizim gıdamız adeta, mücadele edeceğiz. Sizlerle beraber bu yolu yürüyeceğimizi söylemek istiyorum. Yani asgari müşterek demek istediğim, bizi eleştireceksiniz, bizimle ilgili eksiklerimizi yazacaksınız, nezaketli, nezih bir üslupla yazacaksınız ama şehrin de âli menfaatlerini ve bizi de aşan hususlar konusunda da asgari bir müşterekte buluşarak da bu şehre sorumluluk duygumuzun, bu şehre karşı bir vebalimizin olduğu anlayışıyla hizmet etmemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Ben bu gününüzü kutluyorum değerli arkadaşlar. Elimden geldiği kadar her zaman yanınızda olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu meslek zor bir meslek, meşakkatli bir meslektir. Kapı kapı dolaşıp işte vatandaşa bilgi vereyim, hem ekmeğimi çıkarayım, hem mesleğimi en güzel şekilde ahlaki bir şeyde yapayım diye mücadele ettiniz. Ben farkındayım. Tabii meslek sizin kendi iş dinamiklerinin içerisinde bazen cemiyetler, farklı cemiyetler olabiliyor. Bu gönül ister ki bir olsun, ayrı olmasın. Bundan beklentiniz olduğunda farkındayım. Ama şunu söylemek istiyorum. Bazen farklılıklar da güzelliklerdir. Bir tatlı rekabettir. Bu konuda bu ayrılığı çok derin bir ayrılık olarak görmemenizi istiyorum. Bu kağıt üzerinde bir ayrılık olarak görmenizi istiyorum. Ama yine gönlünüzün, yüreğinizin bir olduğunu ve bu şehre hizmet etme anlayışı içerisinde olduğunuzu söylemek istiyorum. Bu konuda çok şeye ısrarla herkes bir kalıba sokmanın bir manası olmadığını bazen mesaj veriyorlar. Sayın Valim bir araya gir, bu işi düzelt. Düzelecek bir husus yoktur değerli arkadaşlar. Su akar, yolunu bulur. Üzerimize düşen bir husus olursa bir araya gireriz. Elbette ben sizin hakem gibiyim aynı zamanda. Bir hakem tarafımız da var. Ama gönlümüz bir olsun. Biz sizleri seviyoruz. İyi bir diyalogumuzun olduğunu söyleyebilirim. Benden bir isteğiniz olursa gerek hakkaniyetli, vicdanlı, hakka hukuku uygun ne varsa baş tacı olduğunda her talebinizin başımızın tacı olduğunu söylemek istiyorum. Fazla söz uzatmak istemiyorum. Söz almak isteyen varsa söz verip bu sizin de bugün yoğun bir gününüz, programlarınız var, ziyaretleriniz var. Sizleri ziyaret edecek olanlar olabilir, olacağını düşünüyorum.
Dolayısıyla zamanda verimli kullanmış oluruz. Ben katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı, ufkumuzu açık eylesin diyorum. Rabbim Allahu şehrimize hep birlikte güzel hizmetler yapabilmeyi nasip eylesin diyorum. Yaptığımız her işin hakkıyla, ruhuna uygun bir şekilde de yaparak da bu güzel hayatı, yolculuğu birlikte yürümek nasip olur diyorum. Tekrar gününüzü kutluyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.